Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, dünyayı sarsan Gazze itirafı geldi. Amerika'nın en büyük medya organlarından biri olan C N N International'da çalışan Ana Maria Monjardino isimli gazeteci, istifasının perde arkasını ve C N N International'ın İsrail'in saldırılarındaki tutumunu gözler önüne serdi. Kıymetli izleyenler, Amerikalı C N N'de çalışan Ana Maria Monjardino isimli gazeteci, Ekim iki bin yirmi üçte görevinden istifa etmesinin nedeninin kanalın İsrail yanlısı bir tutum sergilemesi ve çalışanlara bunu dayatması olduğunu söyledi. İstifa mektubundan bilgiler veren Monjardino, Amerikalı C N N'deki İsrail yanlısı tutumunun çok köklü olduğunu belirterek bu durumu Filistin halkının soykırıma uğramasını durdurmak için de değiştirmediklerini söyledi. İsrail'in soykırımının artık dünya kamuoyu tarafından bile anlaşıldığını söyleyen Monjardino, ancak C N N'i sürekli olarak yanlış bilgi yayıyor ve İsrail rejimine yaranmaya yönelik haberler yayınlıyor ifadelerini kullandı. Monjardino, medya organlarındaki durumun vehametini El Cezire'nin belgeselinde konuşan C N N gazetecisinin sözleriyle açıklayarak şunları söyledi. İsraillilerden onay almadığımız sürece Gazze'deki hava saldırılarını hava saldırısı ol-, olarak adlandırmıyorduk ifadelerine de yer verdi. Haberindeki baskılardan da dert yanan gazeteci, röportaj listesindeki isimlerin İsrailli alternatif isimlerle değiştirildiğini, haberlerdeki Ramallah Filistin konumunu Ramallah Batı Şeria şeklinde değiştirdiklerini söyledi. Monjardino, C N N'in yüz kırk beşten fazla ülkenin Filistin'i devlet olarak tanımasına rağmen bu statüye koymadığını belirterek kurum içi bir dokümanda bu kelimeyi kullanmak belli ki sınırları aşıyor dedi. Dünyanın en büyük ve köklü yayın organlarından biri olan C N N'den bu tür bir itiraf gelmesi dünyayı salladı. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde tekrar buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.